İyi haftalar diliyorum. Brent petrolde geçtiğimiz hafta yatay bir kanal vardı. otuz dokuz altmış desteğini vermiştik. Bu destekte tutunma çabaları devam ediyor. Burası önemli bir seviye. Bu seviyenin altına geçerse eğer otuz altı buçuk seviyelerine kadar bir geri çekilme görülebilir ki zaten biliyorsunuz sürekli yayınlarda da bunu bahsediyorum. otuz altı buçuk, kırk beş yetmiş, kırk beş elli seviyesi artık yatay bir kanal seviyesi. Bu kanal seviyesinde yıl sonuna kadar devam etmesini bekliyorum ben açıkçası. Kolay kolay bu yatay kanalın üstüne çıkmayacaktır. Her yayında söylediğim gibi gene önemli olan buradaki ulaşım sektörü. Çünkü petrolün büyük bir kısmı ulaşım, ulaştırma sektöründe kullanılıyor. Bu sektörde bir toparlanma olmadan petrol tarafında da bir toparlanma beklenmemesi lazım. Kısa vadede bakacak olursak, evet, Amerika'da Meksika Körfezi'nde tekrar gene bir fırtına var. Bu fiyatların bir miktar toparlanmasına, yukarı yönelmesine yol açabilir. Kısa vadede stoklarda düşüşe de yol açabilir. Fakat genel olarak baktığımız zaman e, hala talep tarafının yetersiz olduğunu görüyoruz. O yüzden de açıkçası e, petrolde yatay kanalın devam etmesi, dalgalı seyrin devam etmesi e, muhtemel. O yüzden yatırımcıların bir miktar dikkatli olması lazım. Petrole bağlı e, sektörlerle iş yapan e, yatırımcıların dikkati, dikkatli olması lazım. E, bu piyasa bir miktar daha devam edecek. Zaten raporlara baktığımız zaman da e, petrolde açıkçası e, yıl sonu beklentileri zaten kırk dolarla kırk beş dolar arasında değişen e, seviyelerde. Bu nedenle e, piyasanın genelinin ve şu andaki temel verilerinde e, zaten yukarı bir yönelişi çok fazla göstermediğini söylemek lazım. Altın tarafına gelecek olursak, altın tarafında biliyorsunuz zaten uzun zamandan beri verdiğim grafikler var. Sosyal medyada da paylaşıyorum bunları. Aynı zamanda sürekli verdiğim yorumlar da var. Bu yorumların ne kadar çalıştığını da gördünüz. bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz yirmi bandı çok önemli. Yaklaşık üç haftadan beri, yani on bir Ağustos'tan beri baktığımız zaman fiyatlar bu banda gelmiş olsa bile buradan hep yukarı doğru döndü. Burasının ne kadar güçlü destek olduğunu söylüyorduk. Bunu da fiyatlar ve grafikler de kanıtlamış oldu. Fakat dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Bunu daha önce de birkaç defa belirtmiştim. Her zaman geçtikçe tepeler düşüyor. Yani baktığımız zaman altı Ağustos'ta iki bin seksen seviyesinde oluşan tepe on sekiz Ağustos'ta iki bin on altıya, bir Eylül'de yaklaşık bin dokuz yüz doksana ve son olarak da on Eylül'de bin dokuz yüz altmış yedi seviyeleri gibi bir seviyeye, bin dokuz yüz altmış altı seviyelerine geldi. Yani tepeler düşüyor. Her ne kadar destekle tutulmuş olsa bile. Ve bu bir endişe verici sinyal. Aynı zamanda Mart ayından gelen yükseliş kanalı vardı. Bu yükseliş kanalının da dışına çıkmış şu an, çıkmış durumda şu anda. Bunu da zaten çeşitli defalar paylaşmıştım. Bu birazcık tabii ki altın üzerindeki satış baskısını artıran bir unsur. Şu anda hala konjonktürün altından yana olduğunu söyleyebiliriz. Fakat teknik anlamda bir miktar yorgunluk belirtisi var. Fakat piyasa aşağı yönelmesine yol açmıyor. Bunu daha önce de söylemiştim. Yani şimdiye kadar eğer bin yedi yüz doksan iki seviyeleri, seviyeleri görülmüş olsaydı ben altındaki sürecin çok daha güçlü olacağını, yukarı yöneliş trendinin çok daha güçlü olacağını düşünüyorum. Fakat bu seviyeler görünmedi. Bu da piyasanın ne kadar alıcılı olduğunu gösteriyor açıkçası. Buradan sonraki trend nasıl olabilir? Buradan sonra bakın tekrar yükselen trend içerisine girecek mi, girmeyecek mi? Bunu inceleyeceğiz. Buna bakacağız teknik anlamda. Şu anda bir miktar yorgunluk belirtileri açıkçası aşağıda güçlü trendin var ama güçlü trend devam ediyor. bin dokuz yüz on yedi yirmi bandının üzerinde kaldığı sürece yukarı ihtimalinin yukarı ihtimalinin daha yüksek olacağını söyleyebiliriz. Bu seviyenin altında ise bin yedi yüz doksan iki seviyelerine doğru sert satışlar görebiliriz tekrar. Gümüşe bakacak olursak, gümüşteki seyir de benzer bir trend izliyor. Burada da yirmi altı yirmi üç seviyesinin ne kadar önemli olduğunu söylemiştik. Bu bandın etrafında salınımlar devam ediyor. Burada tutunmayı başardı. Yukarı yönlü için bir miktar zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Burada düşen tepeler yok. Bu, bu açıdan bir miktar daha e, olumlu gözüküyor e, grafik. Bir miktar, hatta söyleyebilirsek burada e, yatay bantta bir filama, e, teknik anlamda e, filama da yapıyor diyebiliriz. E, Burada da eğer aşağıya gel yirmi altı yirmi üç aşağı yönlü geçilmezse e, hala alıcılı seyir devam edecek ki şu anda da e, bu seviyenin üzerinde. Bu hafta bu anlamda kritik. Nasıl bir seyir izlenecek e, göreceğiz. Ama genel olarak piyasanın korelasyonuna baktığımız zaman bir miktar daha yukarı ihtimalinin daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Benim beğendiğim iki tane kıymetli madene geçersek, özellikle son dönemde altını çizdiğim iki tane emtia vardı. Platin ve paladyum. Hatta bunu çeşitli yayınlarda da paylaşmıştım. Burada bunlara yönelik bir miktar nakit akımının olduğunu, bunlara yönelik bir miktar ilginin arttığını söylemiştim ki zaten geçtiğimiz hafta performansları da bunu gösteriyor. Yani altın ve gümüşe göre daha iyi performans gösteriyorlar. Bu hafta da alıcılı seyir bunlarda devam edecektir. Özellikle platin bugün düşen trendini kırmaya çalışacak. Eğer bu düşen trendinin üzerinde kalmayı başarabilirse platindeki yükselişin daha hızlı olacağını söyleyebiliriz. Bu düşen trend de nereden geçiyor? Yaklaşık dokuz yüz otuz iki seviyelerinden geçiyor.
dokuz yüz otuz iki seviyesinin üzerinde kaldıkça, hatta birazcık daha şey olması için dokuz yüz otuz beş diyelim. Bunun üzerinde bir kapanış olursa platindeki eğilimin daha da güçlü olduğunu söyleyebiliriz ki zaten önümüzdeki senenin fiyatlamaları artık satın alınmaya başladı. Burada da ekonomilerin toparlanacağı, açılacağı beklentisi var. Bu da özellikle platin gibi endüstriyel alanda daha fazla kullanılan emtianın fiyat, fiyatlarına da yansıyabilir ki şu Şu anda da öyle gözüküyor zaten. dokuz yüz yirmi dört elli seviyesi önemli. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça pozitif seyir devam edecektir. Hareketli ortalamaların da üzerine atmış durumda. Bu da olumlu bir gelişme. Direnç seviyesi olarak yukarıda verebileceğim dokuz yüz kırk sekiz nokta üç seviyesi var. Bu seviyesinin üzerine geçerse alımların çok daha hızlandığını görebiliriz platinde. Paladyum'a gelirsek, paladyum da gene benim sevdiğim emtialardan bir tanesi. Özellikle önümüzdeki dönem daha fazla öne çıkacağını düşünüyorum. Bir miktar geride kaldı. Tabii platinle paladyumda e, ilginin bir miktar geride kalmasının sebeplerinden bir tanesi de e, derinliğin birazcık sığ olmuş olması. E, diğer e, altın, gümüş gibi emtialara göre yönelik hacimler birazcık daha düşük olduğu için her fon buralarda işlem yapamıyor. Hacim, e, o yüzden birazcık daha e, geride kalan emtialar. Fakat tabii ucuz kalmış olmaları piyasanın ilgisini çekmiş durumda. Buraya yönelik olarak e, ilgi, yeni ilgi oluştuğunu görebiliyoruz. Paladyum tarafında da gene aynı şekilde platinde konuştuğum gibi önümüzdeki senenin fiyatlamaları alınmaya başlandı. Beklentileri alınmaya başladı. Burada da iki bin iki yüz elli bir seviyesi destek seviyesi, iki bin üç yüz kırk bir kırk iki seviyesi de direnç seviyesi. Eğer bu seviyenin üzerine geçerse alımların daha da hızlandığını söyleyebiliriz ki ben o zaman iki bin üç yüz kırk bir seviyesi üzerinde bir kapanışla beraber kalıcı olması durumunda iki bin sekiz yüz seviyelerinin artık hedef olacağını düşünüyorum ki aradaki marjın ne, zaten ne kadar yüksek olduğunu siz de e, anlıyorsunuzdur. E, görünüm pozitif, e, genel olarak tekniği de beğeniyorum ben. E, gelecek sene beklentileri de tabii ekonomilerin açılmasıyla bu emtiaya olan talep de artacaktır ki bu zaten satın alınmaya başladı. E, görünümün pozitif olduğunu söyleyebilirim. E, Geçtiğimiz hafta kıymetli madenler tarafında bir miktar satışlar vardı. Bu satışların ana nedenlerinden bir tanesi de Çin tarafındaki artık yani belli bir yer, yerlere geldi fiyatlamalar. Bu, bu noktada bir miktar satışlar vardı. Bakır geçtiğimiz haftayı ekside kapadı. Fakat hala Çin talebi etkili. Güney Amerika'daki madenlerin hala tam kapasiteyle çalışmıyor olması buradaki önemli yukarı fiyatlamanın sebeplerinden bir tanesi. Şu anda fiyatların yatay bir kanalda şu an bantta duruyor. Geçtiğimiz hafta yatay banttaydı. Bu hafta nasıl bir seyir izleyeceğini göreceğiz. Genel olarak ama beklentinin pozitif olduğunu söyleyebilirim. Alüminyum tarafında bir miktar daha satıcılı geçtiğini söyleyebilirim. Bu hafta satış baskısı bir miktar daha devam edebilir. Çünkü fiyatlamalar belli bir yere getirdi. Burada yeni gelecek veriler önemli. Artık kar satışlarının geldiğini söyleyebiliriz e, alüminyum tarafında. O yüzden yatırımcıların bir miktar dikkatli olmasında e, fayda var alüminyum tarafında. Ama zaten şu anda bahsettiğimiz yüksek direnç seviyesi olan bin sekiz yüz yirmi dört bin sekiz yüz yirmi bandını görmüştü. Bu banttan bir miktar satışlar var. O yüzden dediğim gibi yatırımcıların bir miktar dikkatli olmasında fayda var. Buradaki kritik seviyelerden bir tanesinin de bin yedi yüz elli seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Bu, bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece yatay bir bant yukarı eğilim devam edecektir. Fakat bant aşağıya geçilirse satışların daha da hızlandığını görebiliriz. Demir cevherinde de geçtiğimiz hafta satıcılı bir seyir vardı. Burada da baktığımız olarak genel olarak fiyatlar ciddi anlamda yükselmiş durumda. Buradaki yükseliş trendinin bir miktar daha devam etmesi beklenebilir. Açıkçası ben yüz yirmi seviyesi üzerinde kaldıkça alıcılı seyrin devam edeceğini söylüyorum. Fakat gelen raporlarda yüz dolar seviyesinin makul olduğu ve bu fiyatlarda bir dengelenme olabileceği söyleniyor. Tabii bu bir miktar satış baskısının artmasına yol açıyor. Genel olarak baktığımız zaman tabii ki yani hem e, Güney Amerika'daki e, madenlerin e, çalışmalarındaki yaşanan sıkıntılar hem de Çin talebi, talebi fiyatların hızla yükselmesine yol açmıştı. Burada bir miktar kar satışlarının gelmesi beklenilebilir. Dediğim gibi yüz yirmi seviyesi önemli. yüz yirmi seviyesi fiyatları üzerinde kalabilirse, e, burada tutunmayı başarabilirse e, yukarı seyir, e, alıcılı seyir e, devam edecektir. Ama genel olarak fiyatlar anlamında düşündüğümüz zaman artık bir miktar fiyatlarda dengelenme olması olasılığı diye düşünüyorum. Gelen raporlar da zaten bunu söylüyor. Fakat yüz yirmi bandı üzerinde kaldıkça hedef yüz otuz altı seviyesi olmaya devam edecektir. Bu da ciddi bir tabii ki marj bırakıyor. Tarım emtialarına geçecek olursak, tarım emtialarında geçtiğimiz hafta Cuma günü yeni üretim tahminleri açıklandı Amerika Tarım Bakanlığı'nın. Bu da piyasalar üzerinde etkili olan verilerdi ki her zaman zaten etkili oluyor. Buğday kısaca konuşmak gerekirse burada üretim tahminlerinde gene artış var. Bu da fiyatlardaki satış baskısına yol açıyor. Kısa vadeli fiyatlarda bir miktar toparlanma görmüştük. Özellikle bu, bu Amerika'daki kasırga nedeniyle üretimdeki sıkıntılar bunda etkili olmuştu. Fiyatlar beş yüz altmış üç seviyesine kadar geçmişti fakat sonra beş yüz elli üç direncinin desteğinin de altına düştü. Şu anda beş yüz otuz sekiz direnci var, desteği var pardon.
yanlış söyledim. Bunun üstünde beş yüz otuz dokuz da diyebiliriz. beş yüz otuz dokuz seviyesi üzerinde dengelenmeye çalışıyor buğday fiyatları. Burada özellikle gelecek yeni Çin kaynaklı alımlar önemli. Çünkü fiyatların yükselmesinin nedenlerinden bir tanesi de Çin kaynaklı alımlardı. Burada ciddi bir talep olmuştu. Buradaki talep devam ettikçe fiyatlarda yatay kanalda yukarı yönlü eğilim devam edecektir. O yüzden de her cuma günü A B D Tarım Bakanlığı'nın haftalık ihracat rakamları açıklanır. Burada hangi ülkelere ihracat yapıldığı belirtilir. Buradaki veriler önemli. Piyasa bunu takip edecektir. Aynı zamanda baktığımız zaman özellikle hasat gelişimiyle ilgili raporlar önemli ve bu buğday kalitesiyle ilgili raporlar önemli. Piyasa bunları izlemeye devam edecek diye diyebiliriz. Mısır üzerinde konuşmak gerekirse açıkçası Mısır'da bir miktar beni şaşırttı. Çünkü açıkça üretim tahminlerinde bir düşüş var. Beklenmedik bir düşüş. Ben bu kadar büyük bir düşüş olacağını açıkçası beklemiyordum ama fiyatın son zamandaki fiyatlamasını kasırga kaynaklı olarak yorumluyordum. Fakat piyasa sanırım üretim tahminlerinde düşüş olacağı beklentisini önceden fark etmiş ve bunun yönelik pozisyonunu almış ki son dönemde fiyatlarda yaşanan artışı sadece kasırgaya bağlayamayız artık, üretim tahminlerindeki düşüşe de bağlayabiliriz. Baktığımız zaman Amerika Tarım Bakanlığı verilerinde, tahminlerinde yaklaşık üretim tahminlerinde sekiz nokta altmış beş milyonluk bir düşüş var. Stok, dönem sonu stok tahminlerinde ise bir önceki tahminlere göre yaklaşık on milyon tonluk bir düşüş var ki bu da ciddi bir rakam. Bunun da fiyatlamasını zaten fiyatlarda görüyoruz, grafiklerde görüyoruz. üç yüz altmış iki seviyesi de yukarı geçildi. üç yüz altmış iki seviyesi yukarı geçildikten sonra hedef artık üç yüz seksen beş seviyesi oldu. Burada belki üç yüz yetmiş iki seviyesi üzerinde kısa vadeli bir direnç var. Bu dirençte belki bir miktar kar satışları gelebilir. Fakat hedefin artık üç yüz seksen beş seviyesi olduğunu söyleyebiliriz Mısır'da. Eğer üç yüz altmış iki seviyesi aşağı yönlü geçilmezse. Pamuk baktığımız zaman pamukta da üretim tahminlerinde bir miktar düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Üretim tahminlerindeki düşüş fiyatların yukarı yönelmesine yol açıyor. Tabii buradaki en önemli şeylerden bir tanesi üretim tahminlerindeki düşüşün yanına talep tarafının hala çok güçlü olması. Özellikle Çin kaynaklı talebin güçlü olması, Türkiye kaynaklı talebin pamuğa güçlü olması. Bu da fiyatların göreceli olarak güçlü kalmasına yol açıyor diğer emtialara göre.
Şeker tarafında ise haftanın son günü bir miktar toparlanma vardı. Zaten artık şeker hakkında <laughs> konuşacak çok fazla da bir şey yok. Yani petrol fiyatlarına ile paralel bir seyir izliyor son dönemde. Burada gene e, petrol tarafındaki gelişmeleri takip edeceğiz. Tabii Brezilya çok önemli şeker için. Yani dünyanın en büyük şeker üreticisi Brezilya. Brezilya'dan gelecek e, veriler, e, haberler şeker fiyatları üzerinde etkili olmaya devam edecek ama son dönemde neredeyse petrolle birebir bir korelasyonun olduğunu söyleyebiliriz. Burada petrol fiyatlarını izlemeye devam edeceğiz. Kahvede ise e, kahve de e, şu anda e, çok güzel yükselen bir e, trend oluşturmuş durumda. Bunun en büyük sebeplerini e, zaten daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Tekrar söyleyelim. Kahve stoklarında düşüş var. E, yani vadeli işlemlerdeki e, kahve stokları son yirmi yılın en düşük seviyelerine gerilemişti. Bunun yanında talep tarafında ciddi artış var. E, Kahve zincirleri tekrar çalışmaya başladı. E, Kahve talebinin toparlandığını görüyoruz. Bu önemli. Özellikle Çin tarafındaki kahve talebi, kahve zincirlerinin açılması önemliydi. Ciddi bir pazar Çin. Aynı zamanda üretim açığı tahminleri de var. Daha önce hatırlarsanız söylemiştik, üretim fazlası olacağına yönelik tahminler vardı. Fakat bu üretim fazlası tahminleri üretim açığı tahminlerine dönmüştü. Bu da fiyatlamalara pozitif yansıyor. Yani baktığımız zaman bu kadar pozitif veriler fiyatların da çok pozitif olarak, fiyatlara da çok pozitif olarak yansıyor. Geçtiğimiz yaklaşık Temmuz ayının ortasında yüz dolar olan fiyatlamalar şu anda yüz otuz dolarlara, yüz otuz iki dolarlara çıkmış durumda. Yani yüzde otuz ikilik artış çok kısa bir sürede tabii ki emtialar için çok önemli bir rakam. Şu anda görünüm pozitif, bu pozitif görünümde devam ediyor. yüz otuz elli seviyesinin üzerinde kaldıkça da devam edecektir kahvede. Herkese bol kazançlı, güzel bir hafta diliyorum. İyi, iyi haftalar.